Naber? Ben Klate. Lego evreninin en tatlı köyüne hoş geldiniz. Evet, en tatlı köy benim. Aslında bu söz bana ait değil. Geçen YouTube'da bir videoya denk geldim. Aynı Lego Fortnite oynuyorlar. Birkaç kişi en tatlı köy benim diye kavga ediyorlardı. Büyük ihtimalle izliyorlar. En tatlı köy İrem Bey'in köyü. Şimdi on tane sarmaşık, on tane ipek, on tane de tüy çiftçi köylüden aldım. iki tane ipek böceği öldürmüştüm. iki tane de oradan geldi. on iki tane öyle oldu. Birlikte oynadıkları için bayağı eğleniyorlar. Çünkü benim video çok hoşuma gitti. Bir saatlik hiç editsiz video atmışlar. O yüzden çok özendim. Bu videoya hiç öyle edit yapmadan sade atacağım. Hatta mümkün oldukça sahne bile kesmeden direkt videoyu başladığım gibi bitirmeye çalışacağım. Tabii ki kötü haberlerimiz var. Buradaki inekler galiba silindi. Çünkü ölselerdi etleri düşerdi. Bir de bunları iskeletler içlerine girip de öldüremezler. Yani silinmişler. Ama akıllandık mı? Tabii ki akıllanmadık. Şuradaki koyunları buraya sokmaya çalışacağım. Şu an koyunları buraya soktum deyip direkt o sahneyi koyardım ama koymayacağım. Çünkü bu videoyu başladığım gibi bitireceğim. Yani tamam, tek parça olması bayağı zor benim için. O yüzden birkaç dakika sonra belki sahneyi kesip başka sahneye geçebilirim. Eğer bilen varsa bu hayvanları beslemenin nasıl kolay yolu olduğunu da yorumlara yazarsa sevinirim. Ya da envanter açma tuşunu tab'dan başka bir tuşa alabiliyoruz mu? Onu da yazarsanız sevinirim. Ya da en basitinden bu sarmaşıkları direkt Minecraft'taki gibi envantere dağıtmanın kolay yolu var mı? Direkt üstüne basıp da böyle böl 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 mü yapmamız gerekiyor? Neyse, şimdi bugün ne yapacağız? Bugün kurt evcilleştirmeyi deneyeceğim. Çok fazla kemiğim oldu. Kurtların önüne artık hayvanları böyle önlerine bir şey atarak beslediğimizi öğrendim geçen bölümde. Kemiklerin hepsini kurtların önüne atacağım. Bakalım acaba evcille-, evcilleşecekler mi? Ay, keşke videoyu kesebilseydim. Koyunlar içeri girdi. Şimdi hemen onlar çıkmadan çitlerini örelim bunların. Bir tane böyle koydum. Hayır dostum, gelme gelme. İneklerde de böyle olmuştu. Tam çıkacakken, e, dışa koymuştum. Sonra düzeltmiştim çıkmasınlar diye. Eşyaları tek vuruşta kırmanın bir yolu varsa onu da yazın bilenler. Bu taraftan bakınca sanki yamuk gibi gözüküyor da hayır, o yüksekte olduğu için. Bakın hala yamuk gibi gözüküyor ama bakın, e, yüksekte şey. Yani o açıdan baktığınız için öyle. Hani matematiğe inanmayın. Matematik yok öyle bir şey. Burada medeniyeti, her şeyi, tarihi sıfırdan yazdığımız için, e, matematik diye bir şey yok. O yüzden burada kimse matematiğe inanmıyor. Normalde Cambarımın yanındaki profil resmi Lego olması gerekiyordu ama internetten kaynaklı bir şey herhalde. Normal Fortnite skin'i gözüküyor. Aa, çok fazla ahududu olmuş buralarda. Bunların hepsini toplayalım. Koyunlar da ahududu yiyordu değil mi? Deneriz. Hatta burada otuz kırk bir tahmin yapacağım. Bence elli tane ahududu çıkar buradan. Çünkü diğer tarafta da var. Hepsini koyunlara versin. Ya da ineklere vermek daha mantıklı geliyor bana. Çünkü yünle şu an bir şey yapamıyor. Sütü en azından içeriz. Hayır hayır. Çıkrık diye bir şey gördüm ben. Yünü orada kullanacağız. O yüzden yün biriktirelim şimdiden de.
Dostum tamirci çırağı devam et. Tamam. Sen neler topladın bakalım? Oo, gübre toplamış, odun toplamış, sarmaşık toplamış. Hmm. Her şey üç farklı topluyor. Her farklı şeyden de onar tane. Mesela çiftçi de az önce üç farklı şey topladı. Hepsinden on tane verdi. Ee, iş istasyonu mu istiyorsun? Ha, tekrar istasyonuna gidip gelmesi gerekiyor herhalde. O zaman ben topladıklarımla birlikte şu ineklerin yanındakileri de alayım. İnekleri bir besleyelim. Ne kadar süt verecek merak ettim. Bir anda böyle etrafa süt atması çok hoşuma gitti geçen bölümde. Ya da biz geçen bölümde ineklerin etrafını aydınlatmadığımız için mi de benim evin hiçbir tarafı aydınlık değil zaten. Aklıma gelmişken gidince onu da yapalım. Sadece yattığımız yer aydınlık. Gece çalışma masasında bir iş yapacağım. Sandıkların nerede olduğunu göremiyorum. Aa, yine geldi ateş böceği. Geçen bölümde bu bizi sandığın yanına götürmüştü. O sandıktan böyle kılıç falan çıkmıştı. Uzun kılıç. Şu kılıcı oradan aldım zaten ben. Acıkmışız, sütümüzü içelim. Oo, kurt sesi duydum. Çok yaklaşmadan şöyle köşeden köşeden gidelim. Kılıcım elimde hazır dursun. <laughs> Yine kılıçla kurta bir şey yapamam ama yine de hazır dursun elimizde. Bu ipek böcekleri artık e, çok basit. Çünkü uzun kılıç bunlara tek atıyor. Hatta ikisi aynı anda size yaklaşırsa tek kılıç darbesiyle ikisini aynı anda falan indirebiliyorsunuz. Dostum nereye getirdin beni? İleride bir şey var. Ha, buraya getirdin, ne bu anten gibi? Aa, lama, bu şeyin laması. Pinyata. Benim oldu, sana binebiliyor muyum? Aa, <laughs> patladı içinden. Ha, hazine sandığı gibi. Tamam, aynı şeydi. Fortnite'daki gibi işte, normal oyundaki. Kürek. Destansı eşya. Bayağı şey çıktı. Biber tohumu, biber. Biber ne işe yarıyor? Aa, iki dakika soğukluktan koruyor. Ha, İksir yokmuş oyunda. Böyle çok mantıklı. Hani biber yerseniz üşümezsiniz ya. Ya da iksir vardır herhalde, bilmiyorum. Başka ne çıktı? Hamburger falan çıktı. on dakika koruyor hamburger. Aha, acılı hamburger. Ben de ne alaka diyecektim. Biber tohumu. Şimdi o zaman artık tarıma mı geçtik? Bu biber tohumunu nasıl ekeceğiz ki? Eve bir gidelim. Kürekle yeri kazıp ekebiliriz bence. Çünkü kürek lamadan çıktı. Biz yapamıyor olabiliriz. Yani değerli bir eşya. İyi de değerli olsaydı diğerleri gibi destansı yazmaz mıydı? Kürek niye değerli olsun ki? Etrafı falan düzlemeye mi yarıyor? Bu bölümde bir de kurt dışında şeyle uğraşasım var. Mağaralarda bir oda... Oo, oo, bu ne? Toprağın içinden çıktı. Oo, yuvarlanıyor armadillo gibi. Çok güzel, çok güzel ya. Çok sevdim. Bir anda gördüm. Çok hoşuma gitti. Hani hiçbir şey bilmiyoruz ya oyunda. Dostum, o taşla fırlatıyorsun. Çok güzelsin. Galiba sen boss gibi bir şeysin herhalde. Mini boss gibi. Başka ne gibi yeteneklerin var? Ya da seni şöyle arbaletle öldürebilir miyim? Arbalet kullanmayı da bilmiyorum ki. Basılı tutunca nişan almıyor. Basıyorum her zaman atmıyor. İki defa bir defa basınca ok koyuyor da ikinciyi bastığında mı atıyor?
Canı da az kırılacak zaten şimdi. Ha, o ya sen güçsüz bir şeysin ya da benim arbaletim mi çok güçlü? Bir buçuk kalp can götürdü. İki vuruşta öldürüyor bizi. Fazla dayanıklı değilsin ama ya ben gibi işte. Ya zaten bu oyunda hiçbir şey dayanıklı değil. Herkes herkese çok vuruyor. Mesela İpek böceğinin üç canı var. üç vuruşta ölüyor. üç yumruk darbesinde. Bizim kılıcımız üç vurduğundan tek vuruşta alıyoruz. Yani böyle şeyler güzel. Ee, bir kalp, iki kalp oluyor herkesin. Hesaplaması falan kolay oluyor. Bunun kafası mı çıktı? Kabuk diye bir şey. Can tılsımı yapılıyormuş. Eve gidince ona da bakarız. Daha tatlı hem mesela. Bir kalp canım var. İki kalp canım var. Senin kaç kalp canın var? Benim dört kalp canım var. Büyük ihtimalle koyunların kalbi de üç ya da üçten az. Çünkü büyük kılıç darbesiyle onlar da ölüyor. Ama inekler ölmüyor. Onların canı biraz daha fazla. Biz beş mi vuruyoruz? Aa, ben kılıcı üç vuruyor sanıyordum. Şu küçük kılıç üç vuruyor o zaman. Hayır, o küçük kılıç değil. O kurt dişinden yapılan av hançeri mi öyle bir şey. Bendeki şu anki uzun kılıç, bir de kısa kılıç var. Bu uzun kılıcı şu an craftlayamıyoruz. Kısa kılıç yapabiliyoruz. Bu uzun kılıç geçen bölümde sandıktan çıktı herhalde. Ya da öldürdüğüm birinden mi düştü? Bir de mesela bir iskeletin elinde bir arbalet kazma olunca öldürdüğün zaman elindekini düşürüyor. Çok güzel o da. Benim hoşuma gitti yani. Hani zaten önemli olan benim sevmem değil mi? Çünkü dünyanın en tatlı köyü kimin? Lego evreninin en tatlı köyü benim. Koyunları öldürelim, et lazım. Şu oyunda tek atıp parçalamak çok eğlenceli. <laughs> Bayağı sakin geçti video değil mi? Acaba daha ne kadar dayanabileceğim? Bu gidişle biz ne kurt evcilleştirebileceğiz ne de mağaraya gidebileceğiz. Ha, ben onu söylüyordum. Yerden şu taş canavarı çıktı. Mağarada se-, köyün seviyesini yükseltmeye girince orada gözüküyor. Bir odun türü var. Kalın kütük mü ne? O mağarada bulunuyormuş. Ondan keseceğiz işte bir de. Tamirci çırak. Tamam, sen çalışmıyor musun artık? Aa, çalışıyor herhalde bu. Tamam, bunu bozma. Sen böyle kalabilirsin. Sen, sende de aynı şey yazıyor. Tamam. Sen de çalış. yirmi dört saatte bir toplayacağım ben işte. Bunları çok güzel. Hiç benim dolaşmama gerek yok artık. Acılı hamburgerin tarifi burada da açılmış. Ha, zaten biberle yapılıyor. Bir de bunu nereden bulacağım ben? Koçanlı mısır. Yine ızgara ette dursun. Biz şu etleri pişirelim. Çıkrık yapmak için ne istiyor ona bakacağım. Çıkrık yapasım var. Hatta çıkrıktan böyle birkaç tane yan yana koyasım var. Burayı da tarlaya mı dönüştürsek bir tarafını açıp ya da burayı komple kaldırsak. Ya koyunlar yok olmuş. Aa, koyunlar gitmiş. Demek biraz uzaklaşınca siliniyor o zaman orası. Ama bu ahududular ne, ne çabuk oldu. Daha ben gitmeden topladım bunları. Acaba her gün doğumuyla mı bitiyor bunlar tekrar?
Ama gördünüz, videonun başında kendimiz koyduk koyunları. Hiç başka araya sahne bile katmadım. Silinmiş. Ne demişler? Klate'e geleceğine koyuna gelsin değil mi? Bu arada elli iki tane ahududumuz oldu. Şununla elli üç, elli dört, elli beş. Bir inek bulacağım hemen. Şu elli beş tanesini de ineğe vereceğim. Kaç tane süt verir ki acaba? Buralarda hiç inek yok mu? Koyun var. Koyuna vermek istemiyorum. altı tane sütüm kaldı. Süt içmek hoşuma gidiyor. Bu tarafta görmüş müydük ki inek? Buralar eskiden hep inekti be. <laughs> Hep tuttuktu bir ara buralar. Şu tavuklar. Aa, bir de bir şey deneyeceğim. Mesela burası çit üstü falan açık diye gitmişlerdir. Belki şu evler gibi olan şeylere soksam hayvanları. Ya da tabii ya, oyunda inşaatla şeyler var. Ahır diye bina açılıyordur. Onun içinde durması gerekiyordur. Ya da böyle yatak gibi ineklere yer ayarlıyoruzdur. O kadar hayvan kalabiliyordur. Ben niye yattım ya? Bu oyunda uyku uyunmuyordu. Bu oyunda yatak sadece yeniden doğmak için var. Ya da iki defa E'ye bassam yattıktan sonra, ha yok, yine olmuyor. Uyumak diye bir şey yok. Kapat kapıyı. Şimdi gelişimlerimize gelirsek öncelikle neyi geliştireceğiz? Bu sandıklar bana yetmiyor. İki tane, dört tane olsun. İki tane daha aynı bunun yanına bir raf atıp altılı üstlü dört tane sandık olsun burada. Sonra ayrı bir sandık odası yaparız. Belki oyunda daha büyük sandık vardır. Şu kürek ne işe yarıyor onu deneyeceğim. Yeri kazdığımızda nasıl düzleşiyor acaba? Mesela şuradan alsam direkt yerden bir toprak bloğu gibi mi alacak? Ne kadar aldı? Almadı mı? Yeri kazmadı mı? Aa, sadece toprak çıktı. Ama envanterimde olduğu için almadım. Alamadım. Sadece toprak kazmaya yarıyor ha. Yeri falan düzlemiyor o zaman bu. İyi de bu neden lamadan çıktı? Öyle bir olay yok mu yani, sadece birkaç tane özel eşyanın içinde öyle çöp eşya gibi mi? Peki toprakla ne yapılıyor? Hiçbir şeyin kilidi açılmadı. Ama dur, toprağı elime alamadım ki ben, envanterim dolu. Toprakla ne yapılır ki? Ee, hoşça kal dostum. Sen işine bak. Evet bak burası çok karanlık. Şimdi burayı böyle, e, hayvanlardan, yaratıklardan çıkan gibi yaptım. Kemik, tüy falan. Bir tane odun inşaat sandığımız. Bir tane bitki, bir tane de yiyecek yaparız. Ya da alet deme. Ya bak yetmiyor işte. Çünkü çok küçük sandıklar. Baksanıza her şeyi envanterimde taşıyorum. Evet arkadaşlar, inek buldum. Şimdi bu bütün topladıklarımız ahududulara attım. Ne kadar süt atacaklarını onu bekliyorum. Oo, hadi sen de at. Sen de at. Başka yok mu? Başka yok mu? Hepsi bir tane demeyin bana. Bazı sütler iki üç tane birleşti mi? Nasıl şimdi kaç tane var? sekiz, sekiz mi? sekiz mi? Bunu, bunu niye alamıyorum? dokuz mu? Ben buraya altmıştan fazla ahududu attım. O zaman bir süt kaç taneye denk geliyor? altmışlarda katı, dokuzun ka- ben matematiğe inanmıyorum. Ne hesaplıyorum ya? Zaten burada çok inek doğuyormuş tekrar. O zaman öldürelim. Zaten siliniyorlar. Ahududuları da topla. Bakın ben buradaki sandıkları da yaptım. Şu sağ alttaki sandık, e, sola çok yanaşmıyor. Onun arkasında evin aynı yatak odasında olduğu gibi pencerenin kısmı var. O yüzden tam simetrik durmuyor. Alttaki sandık biraz daha sağda duruyor.
Bu kalkanı falan yapabilir miyiz? Bu bölümde acaba şövalye kalkanı ne istiyor? Kalas da ip istiyor. Bende ip var mı? İp neyle yapılıyor? İpi ben normal bulmuştum. Sarmaşı ipe dönüştürme falan yok mu? Buradan biraz toprak toplayacağım. Yani buradan bir önemi yok. Her yerden toplayabiliyorsunuz toprağı. Ha, küreğim kırıldı. Yeter mi acaba bu kadar? Tarla yapıyorum buraya. Toprak bir de gübreyle tarla yapılıyormuş. Bitki tarhı diye geçiyor da tarla arazi işte. Şimdi seni nasıl ekebiliyorum? Buraya koydum. Nereye gittin? Ha, tepesine gittin. Böyle mi ekiliyor? Depo diyor. Gübre mi atacağım bu depo olan yere? Böyle mi duracak? Oradan gübre kullandıkça dolduracağız mı tekrar? Ne koyabiliyorum? Sarmaşık da koyabiliyorum. Depoyu anlamadım. Mesela toprak koysam yine bir şey olmuyor. Şimdi bence bu hani bitkiyi topladığımızda oradan topraktan sökülmüş oluyor ya. Bu depodaki kalan şeyi biz topladıktan sonra kendi otomatik ekiyordur diye. Biz orayı mesela dolduruyoruz. Üstünden toplaya toplaya gittikçe kendi otomatik depodan ekilmiş oluyor olabilir de benim çok fazla tohumum yok. O yüzden bir tane buraya koydum. Sonra seni tekrar geri aldım. Sonra seni buraya acı biber de ekelim. Altı ama niye almadı acı biberi? Ha, tohum. Biberi ekemiyoruz. Tamam, iki tane var. İki tane daha biber ekeceğim. Koydum, birisini aldı. Birini geri ver. Ekmek de böyle zahmetliymiş. Direkt tık tık ekip gidemiyoruz. Bu kabuk ne işe yarıyor? Seni, seni de ekemiyorum. Mısır tanesini ek. Şövalye kalkanı yapabiliyorum. Neden yapabiliyorum dedim. Normalde yapabiliyorum derim ama bu videoyu kendi tarzımda yapmadığım için yapabiliyorum dedim. Sağ elime taktım. Şimdi çok saçma bir şey söyleyeceğim. Sağ eli farenin sol tıkıyla kontrol ediyoruz. Farenin sol tıkıyla sağ eli kontrol ediyoruz. Şimdi kalkanımız da var. Sağ tıkla sol eli kontrol edip kalkanla kendimize kalkan yapıyoruz. Şu mağaraya bir gidelim bakalım. Göletin yanında var, bir tane de uzakta var. Ben ikisine de gittim herhalde. Şu taraftaki biraz daha yakın gibi. Ne tarafa gidiyorum? Bu tarafa gidiyorum. Bir odun çeşidi bulmamız lazım. Bağ kütüğü diye. Ya da ismini yanlış hatırlıyor olabilirim. Köyü üçüncü seviye yapmak için ondan gerekiyor. Kalkanı sol elimden bırakmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir şey deneyeceğim. Meşaleyi buraya bırakacağım. Sonra kalkanım varken hala etraf aydınlıklı bir şekilde bunu kırabilirim. Dostum biraz müsaade et, şu odunu kırayım. Bu yukarıdaki bir ağacın kökü mü yoksa? Ne çıktı? Ha, bu normal odun. Bir de ipek çıktı ipek böceğinden. Şu biraz değişik gözüküyor. Bunu nasıl kırabilirim? Şöyle zıplayıp vursam <laughs> geri atıyor ama. Şöyle vurmaya çalışsam ah, yetişemiyorum ki. Kalkana bir sağlamlık testi. Dostum elinden gelenin en iyisini yap. <laughs> Hiçbir şey olmadı. Oo, ben üç tane saldırı yapabildim. Daha fazla da vurabilirdim. Niye bu uyuşuk uyuşuk bekliyor? Dostum ölü gibi durma be. Aa, sen zaten ölüsün. Etrafım karanlık ama kara dut buldum. Ekmek buldum. Bir de buğday tanesi buldum. Hemen aydınlık olan yere gel. Şurada tamam, bir tane daha buldum. Şöyle bıraktım meşaleyi. Şimdi seni bir keselim. Aa, sıfır vuruyoruz. Bunu bu baltayla bir kazmayla kazmayla da yapamıyorum. Ama daha güçlü yapabildiğim bir e, balta gözükmüyor ki.
Aa, o dışarıda gördüğümüz şeylerden burada da varmış. Yoksa bu odunu buna mı kırdıracağız ya da bunlar çok fazla vuruyor. Ben baş edemeyeceğim, en iyisi çıkayım. Evet arkadaşlar, Lego evreninin en güzel köyüne tekrar hoş geldiniz. Kereste kesicide bir tane ahşap sopa olmuş. Ben bunu ne için yapmıştım ki? Küçük bahçemizdeki mahsullerimiz de olmuş. Mısırı topladığımızda hemen gitti ama acı biberi topladığımızda aynı bu çalılık gibi topluyoruz. Kendisi kalmaya devam ediyor. Buğday da bence topladığımız zaman gider. Evet, o da gidiyor. Çünkü acı biber bizi soğuktan koruduğu için destansı bir bitki. Böyle hani bulması zor çünkü bunları lamadan çıktı. Buldukları zaman sürekli uğraşmasınlar diye çalılık yapmışlar. Ama bizi sıcaktan koruyacak olan bitki ne? Acaba bizi yine sıcaktan da bitki mi koruyacak? Çünkü biliyorsunuz çöle de giremiyoruz. Böyle mutfak robotu diye bir şey gördüm. Önce ondan yapasım var. Mutfak robotu. Bunların hiçbirini buraya ekleyemiyoruz. İstasyona balık mı koyayım? İstasyona nasıl balık koyayım? Balık ne alaka? Ya keşke yapmasaydım. Boşuna malzemem gitti. Ama çıkrık yapabiliyorum hala. Bir tane çıkrık şöyle döndürüp bu köşeye koyalım. Büzüme ip, normal ip, ipek iplik, yün iplik. Önce bir sandıklarımdan yünlerime bakmam lazım. İşlenebilir materyallerim ne kadar var? Hayvansal eşyaları buraya koymuştum böyle. Yünü ver, ipeği ver, kemikle bir şey yapamıyoruz. O kadar sandığım var, yine her şeyi çantamda taşıyorum. Bir dakika, bizim çok fazla yünümüzde ipeğimiz var. O zaman ben şuradan bir kereste alayım, sopa alayım, bir de çıkrık bir tane daha yapayım. Evet, yapabiliyorum. Çok fazla da kurt pençesi istiyor. Kurt pençesi miydi bu, kurt dişi miydi? Hatta bunları böyle simetrik koyarsam çok da güzel gözükür. Birinde yün işleriz, diğerinde de ipek. Oo, çok güzel oldu. Sen de sarmaşık ipe dönüşsün, sen de de yünden yün iplik yapalım. Şimdi şu soğuk diyarlara acı biberimizi yiyip bir girelim bakalım. Resmen soğuk. Hı, artık soğuktan korunma direncim var. Buralara ilk defa giriyorum. İleride yeşil bir yer var. O yeşil, o yeşil yerde ne var biliyor musunuz? Ben az önce orada öldüm. Aynı çölde gördüğümüz çöl devine benzeyen bir buz devi gibi bir şey de burada var. Çok fazla yaklaşmak da istemiyorum. Şuradan böğürtlen toplayacaktım. Oo evet, aynısı, o da böyle bir şey atmıştı ağzından. Gergedan gibi geliyor. Gergedan gibi geliyor. Ya yengeç gibi yan yan yürüyor ya da benim peşimden gelmiyor. Aa, benim peşimden gelmiyormuş orada. Ha, benim envanterime alamadığım bir şey vardı, onu yedi. Ama tabii ondan sonra beni yiyecek, beni yiyecek. Eğer sağlam bir yay yapmayı öğrenebilirsem seninle fight atmak çok eğlenceli olacak böyle uzaktan uzaktan. Bir elimde kalkan, bir elimde acı biber de aynı kılıç gibi gözüküyor. Uuu, hava nasıl fırtınalı görüyorsunuz değil mi? Şu ileride bir çubuk var, gördünüz mü? Orada işaretli bir yer. Ha, yok yok, orada gökkuşağı köprüsü açılmadı. Thor Wakanda'ya falan inmiyor. Ben bir daha öldüm, benim öldüğüm yeri gösteriyor. Tekrar merhaba, tek elimde kalkan tutarken tek elimde de koca taşı götürebiliyorum. İleride bir köy var, gördünüz mü? Evet, işte o köy Lego evreninin en güzel köyü. O köy benim köyüm be. Köyümüzde işler gayet güzel işliyor. Tarım yapabiliyoruz da hayvancılık da yapmaya çalışıyorum. <laughs> Hayvancılık yapmak biraz zor. Bu hayvanları böyle bir yere hapsedemiyoruz. Seni seveyim de beslemiştim az önce, sütünü alayım. Aslan parçası. Buğdaylarımız olmuş, onu da toplayalım.
Bayağı buğday mısır ekip topladım ama acı biberler hala tükenmedi. Onlar hiç bitmiyor herhalde. O zaman umarım yüzünüzde bir tebessüm oluşmuştur. Desteklemek için kanalı beğenebilir ve videoya abone olabilirsiniz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Nesta casa não tem.